Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Android N işletim sistemi, kompakt tasarımı, parmak izi okuyucusu, 3 GB RAM'i ve 999 TL fiyatıyla dikkat çeken Reeder P11 SE'yi inceliyoruz. Birkaç gün önce Reeder P11SE Art modelinin incelemesini sizlerle paylaşmıştık. Aslında o incelememizde de sık sık bugün elimizde olan Reeder P11 SE'den bahsettik ve hatta yer yer iki telefonu kıyaslamaya da tabi tuttuk. Bugün P11 SE'den biraz daha detaylı olarak bahsedeceğiz ve 999 TL'lik fiyatıyla alınıp alınmayacağına karar vermeye çalışacağız. Reeder P11SE özellikle tasarımıyla oldukça güzel bir model, 130 gram ağırlığı ile elinizde yok gibi duran telefon. Yine kompakt boyutları itibariyle hem kolay kullanabileceğiniz hem cebinizde olmasından rahatsızlık duymayacağınız bir telefon oluyor. Yani telefonun tasarımı tabletlerin aksine tek elle kullanıma uygun, bu noktada da SE Art modeliyle ayrılıyor bu telefon. Kasa yapısında plastik malzemelerin kullanıldığı telefon yine de metalik bir yüzey izlenimi yaratıyor. Elimizde gri renkli modeli bulunan telefonun ayrıca altın renkli renk seçeneğinde raflarda bulabiliyorsunuz. P11SE'nin ön yüzüne baktığımızda Art modelinin aksine herhangi bir fiziksel butonu yer almadığını görüyoruz. Ekranda sadece sanal Android butonlarını kullanan telefon, arka yüzü ise parmak izi sensörüne tam ortada daire biçimde yer veriyor. Onun hemen üzerinde de kamerayı görüyoruz. Alt kısmında da hoparlör ızgarası tam ortalanmış bir şekilde bizlere sunulmuş. Bu arada kameranın üzerinde bir kamera çıkıntısı, yani kenarlarına kamera çıkıntısını da görebiliyoruz. Telefonun sol kenarına baktığımızda bir arada yan yana güç ve ses butonlarını yer aldığını görüyoruz. SIM kart çekmecesi ise telefonun sağ kenarında yer almış. Burada çift SIM kart slotuna yer veren Reeder ayrıca microSD kart okuyucu olarak kullanma olanını da bizlere tanımış. Yani burada çift SIM kart desteğini buluyorsunuz bu telefonda. Yine Art modelinde de, SE Art modelinde aynı şey vardı. Yine üst kenara baktığımızda burada 3.5 mm'lik kulaklık girişini, alt kısmında micro USB yuvasını görüyoruz. Bunların dışında telefonun çevresinde başka herhangi bir şey yok. Kutu içeriğinden bahsedecek olursak burada da bir tabii şarj cihazının yanı sıra bir ekran koruyucu bant ve kulaklıklar da bulunuyor. Onlar da yine tabii ki kulak içi kulaklıklar idare eder, güzel bir ses performans sunduğunu da söyleyebiliriz. Telefonun ekran ve işletim sistemi detaylarına gelirsek Reeder P11 modeli hatırlarsanız kullanıcılar tarafından fazlasıyla sevildi malum. Elimizde Reeder P11 SE bulunuyor. Bu daha önce incelediğimiz SE Art'ın dışında ve bu ve diğer telefonun dışında iki farklı P11S ve SE Max gibi iki farklı model daha bulunuyor. Toplamda 5 telefonun her birinde ekran boyutu ve diğer özellikler farklı farklı tabii ki. Özellikle P11SE 5.7 inç boyutunda ekranı ile 2K çözünürlük sunuyordu. Bu anlamda oldukça etkileyici duruyordu. Ailenin tam ortasında bulunan P11 ise 5.2 inç ekranda Full HD görüntü sunuyordu bizlere. Elimizdeki P11SE'nin ekranı ise 5 inç boyutunda. Ekran çözünürlüğü olarak HD bir görüntü sunuyor bize. Yani 1280'e 720 piksel görüntü alıyoruz. Bu anlamda HD ekranın en iyisi olduğunu söyleyemeyeceğiz tabii ailenin elbette ama kendi kategorisine de yakın ve hatta daha ucuz telefonlarda dahi Full HD çözünürlük görebiliyoruz. Onu da söylemek lazım. Ancak panel olarak IPS'in kullanılması telefonun iyi görüntü vermesini sağlamış. Onu da söylemek lazım. Yani eğer ekran çözünürlüğünde çok fazla takılmıyorsanız bu fiyat kategorisinde de bir de hani olduğunu düşünürsek telefonun Reeder P11SE'yi verdiği görüntü kalitesiyle de seveceksiniz. Onu söyleyelim. P11SE'nin tabii ki en dikkat çekici yanı ekranda gördüğümüz işletim sistemi oluyor. Android 7.0 Nougat işletim sistemiyle gelen telefon böylece bu özelliğiyle bir önce incelediğimiz Art modelinden önemli ölçüde ayrılıyor. Temiz arayüz, güncel işletim sistemi ve performans iyileştirici güncellemelerin de Reeder tarafından verilmeye devam edecek olması telefonu tercih edecekler için destek anlamında oldukça iyi haber. Reeder P11SE 999 TL'lik fiyatıyla uygun fiyatta akıllı telefon kategorisinde yer buluyor. Buna bağlı olarak da teknik kadrosu tabii ki ona göre şekillendirilmiş. İşlemci hanesine baktığımızda burada 4 çekirdekli ve 1.45 GHz frekansında gücünde çalışan MediaTek MT6735 işlemciyi görüyoruz. Telefonun RAM'i ise tam 3 GB. Bu da RAM canavarı olan Android için iyi haber tabii ki. Özellikle telefonun pek çok muadilinde 2 GB RAM bulunduğunu da düşünürsek. Telefonun depolama kapasitesi olarak 16 GB olduğunu görüyoruz. Bu bir önceki modelde SE Art modelinde 32 GB hatırlarsınız. Neyse ki bu alanı 16 GB olmasına karşın bu alanı microSD kart slotunu kullanarak genişletebiliyorsunuz. Grafik işlemciye baktığımızda da burada yine Mali T720 grafik işlemci görüyoruz. Bu da telefonun oyunlarda tatmin edici performans sunacağını gösteriyor. İncelememizde özellikle düşük güç gerektiren ancak popüler eğlenceli oyunların rahatlıkla çalıştığını gördük. Öte yandan Metal Slug ve Real Racing 3 gibi oyunları bu telefon oynatabiliyorsunuz. Genel teknik kadrosu ışığında işletim sistemi ve uygulama kullanımında ise güzel bir deneyim sunuyor bizlere telefon. Sentetik test sonuçları da tabii ki önemli. Reeder P11SE'ye de bazı testler uyguladık. Sentetik test sonuçlarını sizlere aktarabilmek için burada Geekbench ve Antutu testi yaptık. Geekbench skoru tek çekirdekte 575, çoklu çekirdekte 1601 oluyor. Bu skorla Lenovo Vibe K5 ve Huawei P8 Lite ve hatta TP-Link Neffos C5 Max arasında konumlanan telefon yine Antutu testinden de 29.797 puanla Turkcell T60 ve Türk Telekom K8 akıllı telefonlar arasında yer alıyor. P11SE'nin batarya kapasitesinden de bahsedelim. 2200 mAh bir batarya kapasitesi sunuluyor bu telefonda bizlere. Evet, HD ekranın kullanılması ve düşük güç gerektiren işlemcisi, öte yandan Android N'in tasarruflu yapısı, telefonun pil ömrünün genel olarak idari kullanmasını sağlıyor. Ancak yine de sık sık oyun oynuyor ve video izliyorsanız onu gün içinde şarj etmeniz gerekecek. Onu söyleyelim ve telefonun bir diğer bahsetmemiz gereken noktası tabii ki kablosuz bağlantılar. Burada neler var? Elbette telefonun 4.5G desteği var arkadaşlar, onu söylemek lazım. Ayrıca Wi-Fi tarafında 802.11 BGN standartlarını desteklediğini görüyoruz ve Bluetooth 4.0'da bu telefonda yer alıyor. P11SE'nin kameraları ise tahmin edilebileceği gibi etkileyici değil. Ancak kategorisine uygun şekilde konuşursak fena da görüntü yakalamıyor diyebiliriz. Evet, iyi ışık koşullarında güzel fotoğraflar, sosyal medya paylaşımları için güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu noktada muadillerinden Lenovo K6 benzeri fotoğraf kalitesi sunduğunu söyleyebiliriz. Teknik kadro olarak, yani teknik olarak bakacak olursak kameralara, telefonun arka kamerasında 13 megapiksellik bir sensör, ön kamerasında ise 5 megapiksel seviyesinde bir sensör görüyoruz, bir lens görüyoruz. P11SE Art modelini hatırlarsanız arka tarafta çift arka kamera yer alıyordu. Burada ise karşımızda tek kamera ve tek LED flash bizlere sunulmuş. Full HD video kaydı yapabiliyor kamera. Ayrıca kamera arayüzü de yine son derece sade ve basit. Burada kolayca fotoğraf ve video çekebiliyorsunuz. HDR veya panorama modlarını aktifleştirebiliyorsunuz tabii ki. Ayrıca bir yüz güzelliği modu tabii ki var. Ancak bu bir önceki Art modelinde kadar geniş değil. Bunların hepsi telefonun temel kamera performansı sağlayabilmesini bizlere veriyor. Sonuç olarak bakacak olursak P11SE 999 TL fiyatıyla dikkat çeken bir uygun fiyatlı bir akıllı telefon modeli oluyor. Teknik kadro bakımından rakiplerine baktığımızda karşısında kalabalık bir grup var, onu söylemek lazım. Ancak onlardan özellikle Android N yani 7.0 işletim sistemini getirmesi ve bazılarından da 3 GB RAM ile parmak izi okuyucuya sahip olmasıyla ayrılabilen P11SE teknik destek noktasında Reeder ekibinin güvencesini arkasında bulundurmasıyla da rahatlıkla tercih edilebilir kanaatindeyiz. Elbette fiyatı biraz daha aşağı çekilirse, mesela 799 TL fiyat bandından satılsa çok daha avantajlı olur, çok daha harika olur kanaatindeyiz. Bunu da tabii ki bizlere elbette zaman gösterecek. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.